Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zehirli jelibon. Baba sen de yiyecek misin bir tane?
Evet.
Tamam.
Baban yemesin, boş ver. Yemesin. Ona yok. Hepsini biz yiyeceğiz. Hepsini biz yiyeceğiz.
Gece gece midemiz dolar, uyuyalım.
Hadi. Uyuruz. Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Aa, ben kapatıyorum.
Kapat.
Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Seçtim.
Açtım. Şimdi ben seçeceğim bir tane. Kapat gözlerini. Bakma Defne.
Tamam.
Bakıyorsun gibi.
Bakmıyorum, yemin ederim.
Defne bu kaç?
3.
Seçtim. İkimiz de seçtik.
Zehirli mi?
Çok hızlı bir giriş yaptın Defne yiyor.
Zehirli mi?
Hayır değil. Şimdi ben alıyorum o zaman bir tane. İnşallah zehirliyi seçmem.
Çok ekşi.
Zehirli miydi?
Değil.
Zehirli miydi?
Değil.
Ben sizin neye dokunduğunuzu görmedim ki.
Ha.
O kadar hızlı çektiniz ki birbirinizden korktuğunuz için şak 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 yapıştırdınız.
Zehirli mi?
Hangisini hanginiz yedi ben bilmiyorum açıkçası. Önce hepsini yiyin sırayla.
Sen seçtiğini biliyorsun değil mi? Tamam. Bu değil değil mi?
Zehirli değil.
Aa, yılan çok güzel.
Zehirli mi?
Yılan çok acı.
Zehirli mi?
Şey ekşi acı demişim.
Buradan aldım. Zehirli mi? Buradan aldım.
Nereden aldın onu?
Şekerliymiş bu.
Jelibon ya bu, şekerli.
Buradan aldım.
Ekşili dediniz bana.
Hadi sıra sende mi bende mi? Ben mi? O zaman
Zehirli diyorum. Zehirli mi?
zehirli değil.
Yok. Zehirli.
Zehirli mi? Zehirli miydim? Ama çok kısa sürdü. Bakalım sen bulabilecek misin?
Dur ben bir daha seçeyim. Sen kapat. Seçtim.
Oyunda ilk yanan ben oldum arkadaşlar.
Zehirli mi?
Hayır. Bir şey sorabilir miyim? Baban sana benim seçtiğimi göstermiş olabilir mi onu seçme diye?
İkiniz de o kadar hızlıydınız ki bana hiçbir şey göstermediniz. Ben kamerayla sizi çekmekle uğraşıyordum o sırada.
Çünkü sen kızını tutuyorsun. O yüzden hızlıca seçtim.
Hayır, sizin gözlerinizin kapalı olduğunu kameraya göstermek için gözünüze tutarken bir elinize de orayı ellediniz. Ben görmedim hiçbir şey.
Ne?
Hadi bakalım. Ben de mi? Korkuyorum artık.
Dur. Heh.
3'te kaybeder, tamam mı? 3 kere yenilen kaybeder.
Değil. Değil mi?
Değil.
Bu şeker komasına gireceksiniz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kazananın ödülü ne?
Bana gene sihirli kazan.
Sihirli kazanma. Sen bana ne alacaksın?
Kazananın ödülü yine bundan yemek.
Ceza gibi ödül.
Ben kazanırsam kendime bir tane kapibara, bir tane de labubu istiyorum.
Ben kazanırsam kendime bir tane daha labubu, bir tane de neydi?
Kapibara.
Hayır, dur onu. Bir tane de sihirli kazan.
Tamam. O zaman bir tane daha seçiyorum. Zehirli mi?
Zehirli mi?
Değil. Hayır, bulamadın zaten zehirli olanı. Yiyoruz yiyoruz zehirli.
Burada artık küçük bölümlere başlayayım ben almaya.
Sen biliyorsun.
Hadi.
Ben de mi? Ne çabuk bana geçti. Şu sarı kırmızıyı alıyorum. Zehirli mi?
Zehirli. Şaka şaka değil. <laughs>
<laughs> Hadi.
Zehirli mi?
Değil. Şu taraflardan al.
Şu solacağımı da hiç sevmedim şunlardan.
Zehirli mi? Yine zehirliyi seçtim ya. 2-0. 2-0 oldu arkadaşlar.
Zehirli mi?
Zehirli. Zehirli, zehirli. Defne de zehirliyi seçti. 2-1. 3 olan kaybeder.
Ne sen?
Yeni şey yapacağım. Kapat gözünü, bir tane seçeceğim. Aç.
Aç.
Ben mi seçiyorum? Hı?
Ye. Zehirli.
Ya.
Şuraya koydum zehirli.
Önüme koymuşsun tam. Şunlardan birini seçersin. Köşelerden seçersin diye düşünmüştüm.
Hep seçiyorum, kapat.
Ben kaybettim zaten.
Seçtim.
Ama ben kaybettim. 3 oldum ki.
Hayır olsun. 4 oldu.
Bana da kıyamıyor. Oyunu ben kaybettim arkadaşlar.
4 oldu. 4.
Görüşürüz de.
Ne görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.